Merhabalar Gönen Güçlü Emlak takipçilerimiz. Bugün yine sizlerle beraber Balıkesir Manyas. Manyas bölgesinde bugün birkaç tane çekim yapıyoruz. Yonca Bahçe'nin üst kısmındaki tarlanın çekimi için geldik. 5500 metre. Ana kanala 50 metre mesafede olan kadastro yoluna cepheli bu muhteşem konumdaki tarlayı Allah'ın izniyle Gönen Güçlü Emlak tarafından satacağız. Şimdi buradan tabana kuvvet değilim. Kısa kestirmeden geçelim. İleride de kadastro yolu var. Detaylı bilgi için hepsini size göstereceğiz. Buyurun geçelim. Evet değerli takipçilerimiz, ne demiştik? 5500 metre tarlanın çekimi için geldik demiştik. Evet. Şu anda tarlanın yanına geldik. Altta Yonca Bahçe'nin altında büyük bir kanal geçiyor. Ana kanal. 5-600 metre ileride Susurluk, Balıkesir asfaltı geçiyor, ana yol. Tarlanın sağ bölümündeyiz. İleri doğru geçeceğiz. Orada da kadastrol yolu var. Bu tarafa doğru devam ediyoruz. Şu anda tarlanın bir ucundan yukarı doğru çıkıyoruz. Yanından elektrik direği geçiyor. Fakat trafo çekilip şey yapılır mı? Onun ayrıntılarına bakmak gerekiyor. Burası tarla vasfında. Burada su sıkıntısı yok. Aşağıdan motorla yukarı doğru su basılabiliyor. Havadar bir yerde. Burada ne yapılabilir? Meyvecilik de yapılabilir. Burada iki mahsul alma imkanınız var. Burası toplulaştırma geçti. Yani kadastro yolu artık olmayan bir yer yok burada. Bütün tarlaların kadastrol yolu var. Şimdi diğer yana doğru yavaş yavaş ileri doğru gidiyoruz. Buyurun. Evet değerli takipçilerimiz, tarlanın kadastrol yolu. Evet, gördüğünüz gibi bu resmi kadastrol yolu. Bu şekilde gördüğünüz gibi alt kısmından araç geliyor. Yerine kadar geliyor. Sol tarafta köyümüz var. Gördüğünüz gibi köye 5-600 metre. Evet, bu tarafta yine bir köyümüz var. Tepecik dediğimiz bir mahalle. Muhteşem konumda olan bu tarlayı Allah'ın izniyle Gönen Güçlü Emlak'tan satıyoruz. Fiyat iç açıklamalarda var ama yine biz söyleyelim. Mal sahibinin istediği rakam 125 bin lira. Komisyon, alım, satım hariç. Evet değerli takipçilerimiz, Gönen Güçlü Emlak'a abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız için, beğenileriniz için teşekkür ediyoruz.
Evet, Gönen Güçlü Emlak takipçilerimiz. Gördüğünüz gibi 5500 metre muhteşem bir tarlanın çekimi için çekimini yaptık. Detaylı bilgileri sizlere verdik. Fiyat hakkında da yine bilgi verdik. Fiyatı 125 bin lira. Mal sahibinin istediği rakam. Burası neresi? Balıkesir Manyas. Manyas'ta ana yola yakın. Tukaş fabrikası karşımızda. Bandırma yoluna yakın. Köy yakın. Elektrik yanından geçiyor. Su alt katında kanala geçiyor. Bir tarla altında. Buraya iki boru, üç boruyla burasını sulama imkanınız var. Yılda iki mahsul alma imkanınız var. Değerli takipçilerimiz, Gönen Güçlü Emlak'a abone olmayı unutmayın. Beğenileriniz için teşekkür ederiz. Güçlü Emlak'ta kalın, yatırımda kalın, hoşça kalın.